En çok aldığımız sorular arasında dişimi çektirdim, implantımı ne zaman yaptırabilirim oluyor. Şöyle ki bizim tercihimiz aslında her zaman için dişi çektiğimiz seans hemen o çekim soketine implantı yerleştirmektir. Çünkü çekim soketi iyileşirken o kanama ve o iyileşme bağ dokusuyla birlikte implantın da çevresini sararak çok daha hızlı bir şekilde iyileşme gerçekleşir. Hem de bu bize süreden çok büyük bir avantaj sağlar. Ancak bunu her zaman yapamayabiliyoruz. İki farklı prosedürümüz daha var. Birincisi, diş çektikten sonra 4 hafta yumuşak doku iyileşmesini, yani diş eti iyileşmesini bekleyip implantı yerleştirmek. İkinci prosedürümüz ise 3 ay bekleyip kemik iyileşmesini tamamladıktan sonra implantı yerleştirmek. Peki ne zaman dişi çektiğimiz gibi hemen implantı koyamayabiliriz? Bazı anatomik oluşumlara yakınsa kemiğiniz ve greftleme ihtiyacı, yani kemik tozuyla o bölgede yeni kemik oluşturma ihtiyacı varsa beklememiz gerekebilir. Bazen de çekim yaptığımız diş çok enfeksiyonlu bir diştir ve enfeksiyonlu bir bölgeye implantı yerleştiremeyiz. Bu durumda da beklememiz gerekebilir. Ama böyle istisnai durumlar haricinde genellikle biz de çektiğimiz gibi hemen implantı yerleştirmeyi tercih ediyoruz.